Alakası var? Dakikan mı yetmedi?
Yok hayır canım yani. Dakikam yetmedi değil. Aslında bu bir tepki sadece.
Tepki.
Raşit Bey'e bir tepki.
Raşit Bey'e bir tepki.
Yani nereden başlasam nasıl konuşsam bilmiyorum ama yani ben buraya bir hayalle geldim. Bir başka hayalle geldim. Ve burada kendimi göstermek, insanlara tanıtmak, kıyafetlerimi nasıl taşıdığımı, ne iş yaptığımı, nasıl yaptığımı göstermek için geldim. Fakat Raşit Bey'in bundan birkaç gün önce söylediği şey kafama çok takıldı ve birkaç gündür bunu düşünmekten kıyafetlerime olan böyle giyimim, bir şeyler, tavırlarım değişmeye başladığını fark ettim ve bunu buraya da yansıtmaya başladım. Zaten bu şekilde model olamazsın diyerek yani yaptığım mesleğe bu şekilde söylemde bulunulması benim çok zoruma gitti doğrusu. Dolayısıyla ben de bunu içerlediğim için kendimi durmadan bir gösterme çabasına girdim ve bu sefer konseptten taşıp bu sefer kıyafetleri nasıl taşıdığımı, hayır ben olabilirim diye göstermeye çalışırken elime yüzüme bulaştı bazı şeyler. Ben bugün bir saygısızlık yaptığımı düşünmüyorum. Yaptıysam da arkadaşlarıma yaptım. Onlardan gerçekten çok özür dilerim ama ben bugün bunu saygısızlık olsun diye değil, bir tepki olsun diye göstermek istedim. O yüzden böyle, evet.
Bu kombinle tepki olarak mı gösterdim? Tabii ben sözü Raşit Bey'e bırakacağım ama şöyle de bir şey var. Ben de birçok kez hani çok uzun yıllar modellik yaptım, mankenlik yaptım. Bir sürü yarışmaya katıldım. Avrupa'da Türkiye'yi temsil ettim.
Hı hı.
Ama hiçbir yarışmada bence davranış olarak size gösterilen toleransı ben hiçbir jüri üyesinden görmedim. Yani biz jürimizin karşısında böyle hiçbir zaman durmadık. O yüzden de disiplinli olmak, saygı duymak, ortamı bozmamak, ortamın ahengini bozmamak önemli diye düşünüyorum. Buyurun Raşit Bey.
Bir kere bu sektör içerisinde olmak istiyorsan eleştiriye açık olman lazım. Bu bir. En baştaki kural yani. Ben kendi aldığım eleştirilerden hiç bahsetmiyorum bile yani. Çünkü hepimiz böyle eleştirilere maruz kaldık. Her şeyi kafamıza taksaydık bambaşka bir yerde olurdum şu anda. Ben senin modelliğinle alakalı bir şey söylemedim. Podyum mankenliğiyle alakalı, podyum modelliğiyle alakalı ben sana, senden zaten podyum modeli olmaz dedim. Sen de bana onun üzerine dedin ki bu benim dövme yerimle mi alakalı dedin. Ben dedim ki sana yok, bunun dövme yerine alakası yok. Sen de olabilirsin ama sende öyle bir hava yok dedim.
İşte bu da beni kırdı.
Niye kırılıyorsun ki buna?
Çünkü
Belki doğruyu söylüyorum sana. Belki bunu bilmen gerekiyor senin.
yani bu Bu bir bakış açısı. Siz böyle düşünüyorsunuz, olabilir. Fakat bunu bu kadar yani bir televizyonun önünde söylediğiniz zaman ve bu çok fazla insana gittiği zaman bu etkileyebilir. Dolayısıyla ben de insanların sizin söylediğiniz şey üzerine etkilenip hani böyle bir şey düşünmesini istemezdim, istemedim. Umarım da düşünmemişlerdir. Dolayısıyla ben burada kendimi göstermeye çalıştığım için ve ben buraya ilerideki hayatımı düzene sokmak için geldiğimden dolayı sizin böyle bir şey söylemeniz beni gerçekten kırdı ve hani içerletti. Dolayısıyla benim modumu düşürdü ve yani buraya odaklanamamaya başladım.
Gelmesinin sebebinin ne olduğunu hatırlıyor musun? Ben sana istiyorsan hatırlatayım.
Hangi?
Sen buraya postalla geldin.
Evet.
Ben de sana dedim ki casting'e postalla gidilmez dedim.
Tamam.
Sen tutturdun bir yok işte. Ne söylememi bekliyorsun ki?
Onu söylememenizi bekledim sadece.
Yok kusura bakma vallahi söylerim. Çünkü her şey senin istediğin gibi olmuyor.
İşte ben de böyle oldu yani.